Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, son çeyrekte enflasyon beklentilerini açıkladı.
Kısa vadede enflasyon görünümünde etkili olan geçici unsurların etkisini yitireceğini ve son çeyrekte enflasyonun düşüş eğilimine gireceğini düşünüyoruz.
Başkan Kavcıoğlu, Alman-Türk Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen para politikası, enflasyon ve yatırımlar toplantısında ekonomideki gelişmeleri değerlendirdi. Arz ve talep şoklarının fiyatlara etki ettiğini söyleyen Kavcıoğlu, konuya ilişkin planlardan bahsetti.
Önümüzdeki dönemde arz şoklarının yarattığı etkilerin ayrıştırılmasına biraz daha fazla ağırlık verilecektir.
Öte yandan Kavcıoğlu, kurumun döviz rezervinin arttığını belirtti.
Rezervlerimiz 85-90 milyar ABD doları seviyelerinden yaklaşık 30 milyar doları aşarak 115-120 milyar dolar seviyelerine ulaşmıştır.